Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Başlıkta belirttiğim gibi üniversitenin ilk günü neler yapılır? Bugün onları sizlere anlatacağım. Anlatırken kendi üzerimde anlatacağım. Siz de ona göre bir yol çizersiniz. Yani ben ne yaptıysam size onu anlatacağım. İlk başta ben kazandığım bölümün fakültesine gittim. Mühendislik fakültesine gittim. Ve orada otomotiv, makine mühendisliği, elektrik, elektronik diye böyle kat kat ayrılmışlar. İlk başta girişte orada bir danışman vardı galiba. Dedim otomotiv mühendisliği bölümü kaçıncı katta, hangi yerde yani kaçıncı blokta? Çünkü A, B, C bir sürü bloklar var. Dedi ikinci kat B blok mu öyle bir şey dedi. Tam hatırlamıyorum. Zaten hala yerini zor buluyorum. Labirent gibi şu Harry Potter'daki böyle değişen merdivenler var ya, onun gibi saray gibi okul. Belki sizin de öyle olacak. Belki de %90 olacak. Zaten liseye kıyasla %100 öyle. Gittim kendi bölümüme. Sonra orada otomotiv mühendisliğini gördüm. Orada zaten tablo halinde otomotiv mühendisliği bölümü yazıyor. Ve oraya panoya 2-3 bir şeyler yapıştırmışlar. Ve baktım ders programım vardı orada. Pazartesi, salı işte ders programım vardı. Ve öğrenci numaranızın son harfi tek çiftse işte tekse A, çiftse B şube, şube olarak ayrılmışlar. Öğrenci numarasının son hanesine göre. Belki sizin üniversitede değişiktir, ben kendime göre anlatıyorum. Şubeme baktım, B şubesiydim. Yok, A şubesiydim pardon. Bölüm başkanına gittim, dedim ders nerede işlenecek? Şimdi ders programı yazıyor ama nerede gireceğimiz yazmıyor orada. Dedim bölüm başkanının yanına gittim. Benim gittiğim ilk haftaydı. Dedi ilk hafta ders olmaz. İkinci hafta gel. Dedim tamam mı, öyleyse çok iyi. Dedim öyleyse çok iyi. Gittim eve, bir hafta yattım baba. Mükemmel bir uyku çektim. Kendimi hazır hissettim. Böyle ikinci haftayı anlatıyorum size. Belki sizde ilk hafta ders olur. Bizde olmadı yani. Fırat Üniversitesi'nde böyleymiş demek. Sizin üniversitede belki böyle olabilir. Neyse ikinci hafta gittim. Sınıfım her şeyimi çözdüm zaten. O gün her şeyine bakmıştım işte. Bu mavi amfide, bu turuncu amfide. Zaten üniversitenin her sınıfı amfi değildir. Normal dershane sınıfı olabilir. Mesela bizde blok blok en alt katta full amfi var. Bazı fakültelerde full amfi var. Bazıları dershane gibi. Yani öyle hayal ettiğiniz bir üniversite full amfi böyle kocaman tahtalar fazla beklemeyin yani. Hafif dershane tarzı bir şey. Ama amfiler var, güzel amfiler var, büyük amfiler var. O yönden beklentinizi karşılayabilir yani. Ben olumsuz bir şey söylemiyorum yani. Şevkiniz kırılmasın. Öyle şeyler göreceksiniz yani. O dizilerdeki, filmlerdeki gibi. Neyse sonra ikinci hafta gittim. Sınıfımı buldum, gittim. Zaten otomotiv mühendisliği yani bölüm dersleri var, bir de ortak dersler var. Yani mühendisliğin ya da sizin başka bir bölümünüzün, ben kendimden yola çıkarak anlatıyorum. Mesela benim 3 tane bölüm dersim, 4 tane ortak dersim vardı. Bölüm derslerim kendi fakültemde, ortak dersler Fen Edebiyat Fakültesindeydi. Bölüm derslerime giriyorum. Zaten bölüm derslerinde herkes böyle olur. Herkes hemen kaynaşır. Çünkü aynı bölümdesiniz. 4 sene boyunca aynı yüzü göreceksiniz. Tanışmanız lazım, kaynaşmanız lazım. Ben ilk gün herkesle tanıştım. Merhaba, merhaba. Herkesle tanıştım. Ve birinci kural, kimseye ön yargıyla yaklaşmayın. Yani ben bu çocuğun tipini beğenmedim, işte ben bununla arkadaşlık kuramam gibisinden şeyler söylemeyin. Çünkü ilerleyen zamanlarda o çocuğun hiç de öyle olmadığını görüyorsunuz.
Hiç kimseye ön yargıyla yaklaşmayın bence üniversitede. Çünkü çeşit çeşit insanlar olacak. İşte beğenmeyeceksiniz, şey yapmayacaksınız. Ama ön yargısız yaklaşın. Tavsiyem budur. <clears throat> Bölüm dersleri çok rahat geçer. Hocalar zaten sizin hocanızdır, kendi hocanızdır. Ama ortak dersler hiç böyle değil. Çünkü ortak derslerde mesela atıyorum fizik, matematik. Bunlar ortak derslerdir ve bunlara tüm mühendislik karışık girer. Otomotivi de vardır, makinesi de vardır, elektrik, elektroniği de vardır. Herkes karışık girer ve hocalar kimsenin hocası değil. Sadece Fen Edebiyat Fakültesi'ne ait hocalar ve kimseyi takmazlar. Biz de böyle. Yani sizde nasıl olur bilmiyorum ama bir de hazırlık konusu var. Ben hazırlık okumadığım için o yönden size yarar sağlayamayacağım. Yani bilgi aktaramayacağım, kusura bakmayın. Üniversitenin ilk haftası genelde birinci hafta yatış olur. Standarttır bu. İkinci, üçüncü sınıfta zaten alışacaksınız buna. İkinci sınıfta direkt derse başlarlar. Bu kadar. Zaten 4 ya da 5. haftada vize başlıyor. Ya da 5-6 öyle civarında vize başlıyor. Siz siz olun, ilk günden beri not tutun. Hocalar işte şu defter al, not tut demezler. Tüm notları siz alacaksınız. Arkadaşlık olarak da, arkadaş ortamı olarak da gidin herkesle tanışın. Ve ilk gördüğünüz kişiyle tanışın yani. Bence bu karşı cins de olabilir. Çünkü beğendiğiniz bir karşı cinsi yani hemen gidip konuşmazsanız onu bir daha bulamayabilirsiniz. Çünkü o kadar büyük ki üniversite. Mesela ben bir beğendim kızı 1,5 ay mı? 1,5 ay sonra görmüştüm yani. <laughs> Görünce çok mutlu olmuştum yani. O yönleri var mesela. Gördüğünüz an biraz takip edin, sonra direkt konuşun. Hızlı olun bir de. Çünkü üniversite ilk girenler hemen arayış içindeler böyle. Mesela beğendiğiniz bir kızı bir hafta sonra sevgilisiyle beraber görebilirsiniz. Bunlara hazırlıklı olun, hızlı olun. Atılgan olun, herkesle kaynaşın. Çünkü üniversite eliniz kolunuz çok uzunsa ortamınız, çevreniz çok çok büyük olur. Her bölümden arkadaşınız olsun. Çünkü <clears throat> ilerleyen iş hayatınızda bunlar çok lazım olacak. Mesela benim makina mühendisi arkadaşım var, elektrik elektronik var, mimarlık var, doktor arkadaşım var tıp fakültesinden. Bunlara özenle seçin ve güzel gözlem yapın. Gözlem profili yapın çünkü iyi bir arkadaşlık kurun. Kötü arkadaşlar üniversitede sizi çok kötü bir yola sürükleyebilir. Çünkü üniversitede aileden bağımsız bir şekilde hareket ediyorsunuz. Dışarıdasınız, belki başka bir şehirdesiniz. Kötü arkadaşlıklar olabilir, alkol olabilir, uyuşturucu olabilir, ne bileyim daha çok kötü şeyler olabilir. Bunlara hazırlıklı olun çünkü her şeyi göreceksiniz ve siz kendinizi bildiğiniz için onlara yanaşmamalısınız yani. Bunlar sizde zaten. Siz ailenizden ne gördüyse o, ben bunu üstüme düşmez yani. Ben sadece öneri fikir verdim size, bir gözlem bakış açısı verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz sorularınız varsa yorum bırakırsanız sevinirim. Çünkü hepsini okuyup cevaplıyorum. Eğer özel mesajlarınız varsa da mesaj olarak zaten tüm profil şeylerim var YouTube kanalımda. Ve YouTube kanalıma abone olursanız daha çok mutlu olurum. Beğen butonuna basarsanız da mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Çok konuştum biliyorum ama çok heyecanlı, ben de anlatırken heyecanlanıyorum. İlk güne gittim yani resmen. Siz de o ilk günkü heyecanı umarım İliklerinize kadar yaşarsınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.